Birbirimizi dinlemeyi unuttuk. Amerikalı yazar Kate Murphy'nin Dinlemiyorsunuz adlı kitabı bu konuya parmak bastı. Peki neden dinlemiyoruz? Dinlemeyerek ne kaybediyoruz? Uzmanlara ve vatandaşlara sorduk.
Birisi sizi dinlemediğinde nasıl hissedersiniz?
Kendim kötü hissederim tabii ki. Ben de umursamam yani. Ben o insana değer vermem ki.
Bozulurum, kızarım.
Biri beni dinlemediği zaman böyle bir kendimi aptal gibi, unutulmuş gibi hissediyorum.
Karşımızdakinin bizi dinlememesine öfkeleniyoruz. Peki biz ne kadar dinliyoruz? Gazeteci ve yazar Kate Murphy, Dinlemiyorsunuz isimli kitabı için yaptığı araştırmalarla çarpıcı bir sonuca ulaştı. Sosyal medyanın yankı odalarına dönüşmesi, şehir hayatı, akıllı telefonlar ve bunlar gibi sayısız uyarıcılar. Tüm bunlar dinleme arzusunu bastırabiliyor.
Arkadaşıma bir şey anlatıyorum. O sırada ya telefonla konuşuyor ya benimle ilgilenmiyor.
Uzmanlara göre insanların karşısındakini dinlememesinin farklı sebepleri de olabiliyor.
Herkes kendisini kanıtlama, ön plana çıkma halinde aslında böyle bir yarış içerisindeyiz. Sistem bizi bu hale getirdi aslında ve bu çok evrensel bir şey.
O kişiden soğumuş olurum. Yani otomatikman. Yani insan empati kurması gerekiyor. Sonuçta yeri geldiği zaman o da dinlenecek.
Fazla ifade bularak, fazla anlatarak kendi içimizdeki anlaşılma ihtiyacımızı daha bencil ve narsisistik bir şekilde doyuma ulaştırmaya çalışıyoruz.
Dinlenmek gerçekten çok kıymetli bir şey ama çağımızda bu artık hiç kalmadı. Özellikle sosyal medyanın artışıyla ikili muhabbet esnasında insanlar sürekli telefonda ve kesinlikle dinlenmiyorsunuz. Anlatıyorsunuz ama aslında duvara konuşuyorsunuz. O yüzden dinlenmemek çok kırıcı.
Şimdi insan anlamaktan ziyade anlaşılmaya daha fazla ihtiyaç duyan bir canlı. Bu da iletişimde dinlemekten ziyade kendi söylediklerimize odaklanmamıza sebep oluyor.
Dinlemekten uzaklaşmak ilişkilerimizi de olumsuz etkileyebiliyor.
Karşımızdaki kişiyi dinlemeyerek onun duygularını, düşüncelerinin ne anlama geldiğini anlama şansını kaybediyoruz. Sonra karşınızdaki kişi beni önemsemiyor, bana değer vermiyor anlamlarını çıkaracaktır. Bu anlamları çıkaran kişiler de sizden uzaklaşacaktır.
Eğer beni dinlemiyorsa değer vermiyor demek oluyor.
Bir yandan da sağlıklı ilişki için sağlıklı iletişim ana unsurlardan biridir. Eğer iletişiminiz sağlıksızsa, monolog haline geldiyse diyalog olmaktan çok o iletişim sağlıksızdır. Sağlıksız bir iletişimse zedelenmeye açık, hatta bitmeye, kopmaya açık bir ilişki anlamına gelir.
Birisi beni dinlemiyorsa karşımdaki kişi bana değer vermemiştir. O yüzden arkadaşlık ilişkimi keserim.
Yani sağlıklı bir iletişimin ön koşulu dinlemekten geçiyor.
İletişimimizde karşılıklı döngüyü yarattığımız zaman bağ kurma, birbirimizi anlama, birbirimiz üzerinden anlam kazanmayı, yani o birliktelik duygusunu ortaya çıkarmış olacağız ve gerçek bir doyuma ulaşmış olacağız.
İnsanlar bence sohbet etmeli. Çünkü hani atalarımızın da dediği gibi insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır.
Karne hediyesi olarak alınan evcil